Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sivilce ve aknelerden dolayı cildinizde oluşan izleri, çukurlukları yok eden, tedavi eden bir doğal karışım cilt bakım kremi hazırlayacağız. Tarifimize başlıyoruz. Bunun için bize ilk olarak bir kibrit kutusu kadar bal mumu gerekiyor. Bal mumunu cezvemize koyuyoruz. Ardından bir fincan da doğal hakiki zeytinyağını cezvemize ekliyoruz. E, natürel ya da sızma zeytinyağı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Daha etkili oluyor. E, daha sonra da son olarak e, bir tatlı kaşığı da cilt içinde çok faydaları olan çay ağacı yağını da cezvemize ekleyip e, güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra da ocağa alıp kısık ateşte bal mumu eriyinceye kadar beş dakika tutuyoruz. Bal mumu eridikten sonra bakım kremimiz hazır. E, boş bir kavanoza, bir kaba hazırladığımız karışımı boşaltıyoruz. Daha sonra da buzdolabının buzluğuna kaldırıyoruz. Buzdolabında yeteri kadar beklettikten sonra, donduktan sonra dolaptan çıkartıyoruz ve her gece yatmadan önce cildimize bu karışımı uyguluyoruz ve farkı görüyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.